Teneffüs bitti mi? Vay vay vay, bakın burada ne varmış. O zaman şakalar başlasın. O gitti, değil mi? Güzel. Bu işi görecektir. Ha. Oo, ben anahtarlarımı nereye koymuştum? Çantamda bir yerde olmalı. Yok, burada olduğuna yemin edebilirdim. Çok tuhaf. Zoe, bunu mu arıyorsun? Vay canına, aklımı okudun. Görüşürüz. Kolay kurtardı. Ha? Bütün bu ürpertici sürüngenler de ne? Bu bir fare mi? Olamaz. <laughs> Bu acayip komikti. Bir dakika. Bütün bunlar gerçek bile değil. Böyle şeyler nasıl aklına geliyor senin? Bunu çok mu komik buluyorsun? Çok komikti ama. Bu güzel bir hareketti.
Umarım tarih kitabım buradadır. Ah, selam kahverengi gözlüm. Kevin bana mı gülümsedi? İnanamıyorum. Bana mı? Kesin bana aşık. Ve buraya geliyor. Hayır, yalnızca Riley'e el sallamış. Ay çok aptalım. Beni asla fark etmeyecek. Tabii dikkatini çekmek için bir şey yapmazsam. Tam ihtiyacım olan şey de burada. Bir bakalım. Dans çıkartma sesi her zaman etkilidir. Selam eski dostum. Şimdiden çok komik. Hadi parti başlasın. Mutlu çiftimiz buradaymış. İşler çirkinleşmek üzere. Evet. Sonra ne oldu? Yok artık Riley. Ben yapmadım. Bundan emin misin? Bir daha deneyelim. Ah, hadi ama. Yine mi yaptın? Hayır.
<laughs> Bu bayağı iyiydi. Bir de bunu dinle. Çok gerçekçi bir testti. Bir dakika. Gerçekti de ondan. Ay gitmem lazım. Riley bekle. O kadar da kötü kokmuyor. Bir dakika. Bu elmayı yemeyeyim. Daha iyi bir fikrim var. Şunları elmaya saplıyorum. Şimdi de ön dişlerimi boyuyorum. Şimdi şakaya başlama zamanı. Ah ağzım. Bak elma bana ne yaptı? Ay dişleri sökülmüş. Ah evet dişlerim. Şaka şaka kandırdım. Of ne gıcıksın, yüreğime indirdin. Hiçbir kir benden kaçamaz. Temizlik hiç bitmiyor gibi. O oraya nasıl yapışmış? Ah bu katiyen kabul edilemez. Oradaki günleri sayılı. Ah amma da büyük sakızmış. Yapışkan da. Acaba kimin? Kevin'in saçları sarı. Ah, bilemedim. Yoksa o mu? Hayır, onun saçları da fazla koyu renk. Ah, bu imkansız. Ya şu kız? Ah, kesinlikle uyuyor. Biraz daha yakından bakayım. Sanırım suçluyu bulduk millet. Şimdi şunu ne yapsam? Biraz yardıma ihtiyacım olacak. Of ya. Şu oyun hamuru topunu görüyor musun? Sanki sakız gibi değil mi? Üzerine biraz tutkal damlat. Ve bir mıknatıs yapıştır. Bunlardan bir sürü yaptım. Hah, bu ona dersini verecek. Hah, bunu kaçıramam. Ah, bugün de zordu. Bunlar çiğnenmiş sakızlar mı? Kim böyle bir şey yapar ki? Ah, oyun hamuruymuş. Bu Gabby. Ah, selam. Ne oluyor burada?
Bu konu hakkında bir şey biliyor musun? Seni kendi silahınla vurdum. Ya da sakızınla. O benim miymiş? Ay pardon. Barışalım mı? Pekala, hepsi affedildi. Hadi şunu paylaşalım. Paylaşalım demiştim. Eğer Kevin'in banyoya girip de aynaya bakmayacağını düşünüyorsan, onu iyi tanımıyorsun demektir. Öf, sen hala burada mısın? Boş ver. İyi görünüyorsun dostum. Ve tam Kevin'in görünüşünü dert etmeyi bıraktığını düşündüğün anda kendine bakacak yeni bir ayna bulur. Banyoya gittiğinden beri saçın kıpırdamadı bile. Beni bekleme. Sınıfa kendim giderim, sağ ol. Gözlerimi bir dakikacık dinlendirsem mi acaba? Kevin uykuya daldı ve bu hava atma merakına yenik düşmediği tek an. Kevin'a dış görünüşün her şey demek olmadığını onu biraz değiştirerek göstereceğim. Makyaj malzemeleri çok farklı işlerde kullanılabiliyor anlaşılan. Mesela sahte sivilceler yapmada. Birer damla da tutkal damlatırsan bayağı gerçekçi akneler yapabilirsin. Far paleti için teşekkürler. Ha? Ne oldu? Niye böyle tuhaf davrandığınızı anlamadım. Vay, saçlarım hala iyi görünüyor. Bu yüzümdekiler de ne? Sizi öldüreceğim millet.
Bunların hiçbirini bilmiyorum. Öğretmense horul horul uyuyor. Hayatımın herhalde en kötü günü. Zoe bütün bunları nasıl biliyor? Hey, benimle paylaşır mısın? Ben ne yapacağımı biliyorum. Taze lollipopa ne dersin? Olur mu? İyi denemeydi. Tek bir cevaba ne dersin? Çikolata seversin değil mi? Kola? Hayır. Lütfen bu testten kalamam. Ne istersen yaparım. Lütfen Zoe. Hey, istersen sana heceleyeyim. Hayır, şimdi anladın mı?
Нет.
Tidak. Nine. Uf, bu kızın sorunu ne ya? Merhaba, evde kimse var mı? Ha? Hepsi bitti mi? Eminim testin çok iyi geçmiştir Zoe. Vay canına, demek bayağı çalışmışsın. <laughs> Sadece akıllıyım sanırım. Ders çalışmak uzun bir maraton. Ne yani? Kendini her şeyi bilen biri mi sanıyor bu? Bahse girerim başına gelecek şeyin hiç farkına varamayacak. Bu çok güzel olacak. Aferin Zoe. Şimdi yerine oturabilirsin.
Yüzündeki kendini beğenmiş ifadeye de bak. Otur yerine bakalım arkadaşım. Ve temas gerçekleşti. Oo, olamaz. Yoksa ben az önce... Evet, aynen öyle oldu. Ryan! Yüzünü görmeliydin. Aslında ben gaz falan çıkarmadım. Sen de bunu biliyorsun. <laughs> Güzel şakaydı ama değil mi?